Arkadaşlar merhaba. Bugün Afet'in babadan erkek kardeşi Baltazar geldi bahçemize. Onu şimdi sizlere göstereceğiz. Baltazar'ın biraz böyle... Afet! Afet! Baltazar'ın biraz böyle e, zor bir hikayesi oldu gerçekten. Hem onu anlatırız e, hem de e, Baltazar'ı görmüş olursunuz. Anneleri farklı Afet'le ama babaları aynı. Büyük Baltazar diye bir köpeğimiz vardı. Onun yavrusu. Yani yavruluktan itibaren başına gelmeyen kalmadı. Hem onları anlatırız hem de Baltazar'ı görmüş olursunuz. İsmail hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Baltazar adamcı bir köpek. Yani adama saldırıyor. Bakalım beni tanıyacak mı? Şu an biraz gergin ama.
Gel Ulaş.
Balta. Ulum. Balta.
Gel. Ulaş, ben seni tanıyacağını düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum. Balta. Balta. Şu an ortamdan biraz gerildi. Hani yabancı köpekler olduğu için. Hani o yüzden ben temkinli yaklaşıyorum. Yani normalde gittiğimizde Baltazar arkadaşlar çok yaramaz bir köpek. Yani zincire taktığı an kendini boşandırıyor, gidiyor sağda solda köpeklerle dolaşıyor. İnanılmaz e, agresif ve çok yaramaz bir köpek. Hatta e, Baltazar, onu birazdan anlatırız, üç aylıkken bizim bahçedeydi. E, bizim de elimize doğdu Baltazar. Ejder'in annesiyle yaşadığı kötü bir şey var. Hala onun, onun izlerini taşıyor hatta yüzünde. Ee, o konuyu da anlatırız size birazdan. Hem de kaptanla hem de kaptanla karşılaştık.
Gel Ulaş.
Balta, balta. Şu an Yavuz'a sinirli. Sus! Balta, balta. Hadi işte Balta.
Şu an tanıdı. Gel buraya. Alta.
Dövüştürüyoruz biraz. Sus! Bak ya. Korsan! Balta. Ne haber babam lan?
Tanıdı. Direkt tanıdı hem de Ulaş.
Ne haber lan babam? Ha? Ne haber lan? Ha? Arkadaşlar normalde yaklaşamazsınız yani bu şekilde Baltazar'ın yanına. Hatta yabancı bir biri olsa da göstersek ne kadar adamcı olduğunu. Ama işte bakın. E, yani yıllar geçse de beni neredeyse aynen sekiz aydır görmüyor beni.
Seni bayağıdır görmüyor ama.
E, hemen tanıdı beni. Ne haber lan? He? Ne haber lan? He sen? Nasıl? Haydi benim oğlum. Şimdi ben aynen Cafer'i de çok seviyor.
Dün Cafer'i de görünce çok sevinmişti.
Ee, arkadaşlar e, biraz e, kilo eksiği var. Bunun sebebi de yaz ayından çıktı. Ee, biraz İsmail bakımını kıstı. Biliyorsunuz Antalya'da e, köpekler çok kilolu olunca yazları iyi geçirmiyor. O yüzden bakım kısılıyor biraz. Bizimkilerini de kıstık ama çok e, fazla şey yapmadı. Kilo vermedi bizimkiler. Baltazar biraz daha yayladaydı.
Orada da geziyordu. O yüzden kiloyu vermiş. Ama bir ay içinde falan zaten aynen kasa kalınlığı, kemik kalınlığı çok yerinde.
Toparlar kendini.
Şöyle geçelim. Ee, ben kaptanı çıkartayım. Bir kaptanı göstermiyorsun abi diyenler vardı. Şöyle Baltazar'la kaptanı bir karşı karşıya getirelim. Şöyle Yavuz'un yanından dikkatli geçir. Yavuz pimi çekilmiş bomba gibi şu an.
Gel buraya.
Yavuz sakin, sakin.
Gel buraya.
Altı hadi.
Gel buraya.
Şöyle ben de kaptanı çıkartayım arkadaşlar. Dur İsmail, oraya çok getirme.
Balta. Balta.
Hadi benim oğlum. Eşek sıpası seni. Arkadaşlar buraya da yabancı bir köpek gelince yani video çekmek ölüm oluyor. Sus! Afet! Afet! Kaptan çok fena tepki çekmeye başladı. Kaptan gördü arkadaşlar Baltazar'ı. Ben şöyle geçeyim biraz.
Gel buraya. Videoya girmeden. Gel buraya.
Gel.
İsmail sıyırma da.
Gel, gel, gel.
Gel buraya.
Ortam!
Ne var ya?
Arkadaşlar köpek sesi çok geliyorsa kusura bakmayın, hani engel olamayız buna. Çünkü yabancı bir köpek. Dişiler hele çok felaket.
Tasmasını bir diş daha sıksam iyi olur. Sık.
Balta biraz bu tarafa gelmek istemiyor. Sus! Sus! Bırak! Afet!
Arkadaşlar tas, tasma sıyırmasın diye bir tık daha tasmasını sıkılaştırdım.
Ulaş sen bir kaptanı şöyle sok istersen.
Evet, bu tarafa pek gelmek istemiyor.
İsmail sen gel.
Gel buraya. İnatla gelmeyeceğim öyle diyorsun. Çamur diye mi gelmiyor?
Çamura mı gelmek istemiyor?
Anlamıyorum. Şu şura geçmiyor ya. Çamur var, çamur ondan.
Çamurdandır. Zorla götür ya. Şöyle şöyle. Olmaz hadi. Götür götür. Götür abi.
Gel kanka, ben burada.
Vallahi.
Gel.
Gel buraya.
Kaptan da girecek arkadaşlar.
Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Fatih sen gel. Ya sesin duyulsun. Evet arkadaşlar.
Şimdi değil. Arkadaşlar kaptan şu an kendini yere veriyor. Baltazar iyice dikti kendini. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar takalım. Ondan sonra konuşalım. Kaptan inanılmaz.
Ara yerde biz gidiyorduk abi.
İbo nereye gidiyor abi?
İbo. İbo.
İsmail abi. Ara yerde biz gidiyoruz. İsmail.
Vallahi Cafer. İsmail güzel pozlar yakaladık. Getirsene biraz daha.
Ben arkadaşlar ben Arkadaşlar ben kaptanı takayım. Ondan sonra Baltazar'ın yanında devam edelim konuşmaya. Kaptan da deli fişek gibi oldu. Yani tuttuğumdaki gücü kuvveti hissetseniz gerçekten çok zorluyor. Baltazar da aynı şekilde, İsmail iyi durdu valla. Benim çizmelerin altı arkadaşlar şey gibi oldu. Çok felaket kayıyor. Ben kaptanı takayım. Ondan sonra Baltazar'ın hayat hikayesiyle ilgili bilgileri verelim. Videomuzu bitirelim.
Tamam.
Abi. Hiç, um Hiç ummadığım bir anda bekliyorum.
İsmail sakin olalım.
Ben sakinim de bu sakin değil. Cafer, bir ayakkabı bir kot. Arkadaşlar kapanışı köpeksiz yapalım dedik. İsmail de düştü. <laughs> Beni de çok bayağı zorladı. Ee, kaptan bayağı yorulduk. Bir aksilik çıkmadan güzel bir video oldu. Bir aksilik çıkmadan kapatalım dedik e, köpekleri. Baltazar'ı bağladık, kaptanı bağladık. Ee, arkadaşlar hemen kısaca Baltazar'ın hayat hikayesinden bahsedelim. Ee, Baltazar bizim Baltazar'la, büyük Baltazar'la Akkız diye bir köpeğimiz vardı. Onun yavrusu. Bu yavrular doğduğunda arkadaşlar otuz günlüğe kadar yaşadı beş yavru. Sonrasında e, bir hastalık geldi. dört tane kardeşi öldü. Baltazar da inanılmaz bir dirençli bir köpek. Cafer zaten daha hakim o konulara.
Aynen.
E, yani bir gençlik hastalığı yaklaşık bir ay falan kadar sürdü. Hani gerçekten baktığın zaman inanılacak bir şey değil ama bir ay boyunca köpeğe sürekli tedavi yaptık. Çok dirençliydi. Yani bu kadar e, ağır gelen bir hastalık görmedik bu zamana kadar. Direkt zaten kardeşlerini bir günün içinde öldürdü. Baltazar çok dirençli, yaşadı. E, Tabii bu ekibin de inanılmaz katkısı var. Biraz Caver sen bahset istersen o kısımlardan kısaca.
İşte Ulaş'ın da dediği gibi arkadaşlar, bütün yavrular öldü. İki tane yavrumuz kalmıştı. Ee, arkadaşlar yaklaşık veteriner kaç kilometreydi yayladan oradaki veteriner?
Tabii yayladaydı o zaman.
Yayladaydı. Yani belki yüz kilometre bir fark vardı veterinerle kaldığı yerin.
Evet.
Ee, ve biz Ulaş'la iki günde bir veterinere gittik geldik. Üç gün sonra e, dişi yavrumuzu kaybettik ve sadece Baltazar kaldı. Biz veterinerde bırakmadık arkadaşlar köpeğimizi.
Evet.
Ben köpeğimin tedavisini üstlenmek adına Ulaş'la birlikte e, aldık ve ilaçlarını, serumlarını, her şeyini kendimiz aldık ve tedavisine biz devam etmeye başladık. Tabii ki tabii ki Ulaş iş gereği yaylaya çok gelemiyordu arkadaşlar.
Yaylada.
E, o biraz daha o aralar yoğundu. Ben ama yaylada başında kalıyordum. İsmail ve Osman da yaylada benle birlikte Junior Baltazar'ın e, iyileşme sürecinde bana çok destek, iğne olsun, yemek yedirmek çok güç oluyordu ona boğazdan, yani e, oral yoldan beslemek zorundaydık.
Her gün besleniyordu.
Şırıngayla falan.
İşte sabah akşam serum saatleri vardı.
Evet. İlaçlarımız bittiği zaman Ulaş bize ya, söylüyorduk Ulaş'a, yaylaya ilaç getirip götürüyordu. Yani bu tarz çok bayağı bir emek var üzerinde Junior Baltazar'ın.
Sözünü unutma. Arkadaşlar köpek iki, ikinci ayında e, hasta oldu. Yani yaklaşık kırk beş günlükken hasta oldu.
Evet.
Yani köpek üç buçuk dört aylık oldu. O kırk beş günlük hali gibi kaldı. Yani hiçbir gelişim göstermedi.
Hiç gelişim göstermedi.
Hani o hallerden bu hallere geldi. Ee, aynen hastalığı yendi.
Sadece hastalığı yendi o süreçte.
Sonrasında işte hastalığı yendikten sonra e, aşağı indirdik. O zaman e, Ejder'e hamileydi değil mi?
Tabii şimdi aynen şöyle oldu. Baltazar'ı biz kurtardık.
Sus! Bak.
Junior Baltazar'ı kurtardık.
Hürrem!
Ee, dediğim, dediğimiz gibi gerçekten büyük bir emek vardı.
Hürrem!
Sonra yayla sezonumuz bitti. Ee, indirdik buraya. O arada emekli dişimiz Ejder'e hamileydi arkadaşlar. Ejder'in doğum zamanından bahsediyorum.
Evet.
Sonra Ejder'in batını doğdu. Yani Ejder'in batımı doğdu.
Ejder'in kardeşleri doğdu.
Ejder'in kardeşleriyle birlikte Ejder'in kardeşlerinin ölmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de işte bu Junior Baltazar oldu.
Aynen.
Ee, İsmail ile Osman kardeşimiz de bu köpeklere çok meraklı köpekler. Ee, zaten hani beraberiz biz.
Bir daha.
Hı?
<laughs> Bir daha alırım.
Heh. Ee, ne
Meraklı köpek.
Köpekler ne ya?
He tamam.
Ayıp ya.
Pardon pardon. Ee,
Adamlara. <laughs> İsmail Osman kardeşimiz.
tamam dur. İsmail ile Osman kardeşimiz de tabii ki köpeklere çok meraklı kardeşlerimiz. Ee, hep İsmail çok geldi, Osman geldi. <laughs> Ya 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 dur hadi bozma.
Ya.
Tamam mısın?
Bekle. İbo çek abi şunu.
Allah belanı.
Allah.
Ee,
Ne diyeceğim şimdi? Yani bu bomba oldu şimdi buna var ya.
ya, aynen aynen.
Ah.
Ya can.
Kameraman iptal. Gel İbo.
Evet, ufak bir kameraman değişikliği yaptık.
Evet. Yine aynı yerden alayım.
Yo, devam et, devam et.
Tamam tamam. Ee, işte tabi tabi yardımcı oldular.
Yardımcı oldular Cafer'e.
Sonra emekli doğurdu. Ejder'in yavruları doğdu. Ancak Baltazar bir yan kafesinde kalıyordu. Emekli inanılmaz kıskandı Baltazar'dan yavrularını.
O zaman arkadaşlar kafes şeklinde değildi.
Evet.
Böyle bir çevrili alandı. Bir, aynen bir bölüm yapmıştık.
Böl- bölümler yapmıştık.
Emekli oradaydı.
İşte e, Baltazar da orada şu anki bizim Yavuz'un yavruları gibi tam onun yaşı dört aylıktı.
Aynen.
Geziyordu ortalıkta. Emekli onu kıskandığından dolayı arkadaşlar yavruları ezdi. Normalde bir batım öncesinde on birde on biri büyütmüştü. Ee, baktık teker teker yavrular ölüyor. Artı iki defa da Junior Baltazar'ı emeklinin elinden zor kurtardık. Ee, ben bir gün kamptaydım. Ulaş da yoktu. Ee, bir telefon geldi. Cafer yavru ölüyor dediler. Emekli sıkmış. Köpeği paramparça etmiş. Hemen İsmail ile Osman'ı aradık.
Evet.
Ee, hemen İsmail ile Osman geldiler. Baltazar'ı aldılar. Zaten kalkamıyormuş değil mi İsmail? Sen anlat orayı.
Yani
İlk gördüğünde nasıldı Baltazar?
bir ilk gördüğümde köpek öldü zannettim. Çünkü böyle cansız, hani böyle sanki nefes almıyor gibi yerde yatıyor.
Bana da öldü dedin abi. <laughs>
Ondan sonra ondan sonra Cafer'e telefon açtım.
Evet.
Hani ben götürüyorum köpeği. Sonra köpekle aramızda bir e, hani duygu bağı mı den- deniliyor artık.
Aynen aynen. Yani onu e, arkadaşlar biz e, artık daha fazla tutamazdık bahçede.
Hani
Emeklinin yanında tutamazdık.
İsmail hemen kendi bahçesine götürdü. Orada işte bakımlarını falan yaptık beraber. İsmail çok emek verdi gerçekten. Arasında ister istemez bir duygusal bağ oluştu. Baltazar sürekli e, yani onun yardımlarıyla yemek yiyordu. E, ardından e, orada kalsın dedik artık. Bu kadar emek verdi, o kadar bağ oldu.
tabii sağ olsunlar, e, ben de çok şeydim, köpekle ilgiliydim.
İsmail aynen.
Cafer'le Ulaş e, ortak bir karar almışlar. Hani köpeği İsmail'e verelim, hani çok emeği geçti falan diye. İşte o günden beri ben de, biz de yani Osman'la beraber bakıyoruz.
Aynen. Çok aynen.
üç yıl oldu.
üç yıl oldu.
Çok da güzel bakmışlar gerçekten.
Yani
Osman'ın da İsmail'in de emeğine, emeğine sağlık. Ee, Baltazar o halden, yani o durumdan bu duruma geldi.
Ve çok da titizler. Ee, hani köpeğe en ufak bir şey olduğu zaman e, hele özellikle bu konuda Osman e, yani köpeğin en ufak bir böyle yara olsun bir şey olsun iki gün morali bozuk geziyor.
Evet.
Böyle kafa önde.
Aynen.
Of nasıl geçecek bu yara? Of bu nasıl olacak? Bayağı çok titizler o konuda da sağlık anlamında.
dakika başı Cafer aradığını e, şahidim yani.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Video başında bahsetmiştim arkadaşlar. O izler falan hep emeklinin yaptığı o ayaktaki izler falan inanılmaz ağır e, yaralar vardı.
Evet.
Ama
Onun bir fotoğrafı vardı.
Var.
yani şimdi o fotoğrafı paylaşamayız.
Var o. Var o. Tabii. Evet, RTÜK olabilir.
Çünkü hani YouTube YouTube sıkıntı yapıyor o tarz fotoğraflara. Zaten üç dört aylıktı. E, Baltazar da bu şekildeydi arkadaşlar. E, delilik konusunda biraz Afet'e yakın kafa <laughs> olarak. Çünkü babaları da deli bir köpekti. E, gel, teşekkür ediyoruz buraya kadar getirdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, biz zaten her zaman birlikteyiz arkadaşlar. Hani köpekler burada bahane. Ee, bizim ortamımız işte İsmail olsun, Osman olsun, işte diğer arkadaşlarımız olsun, burada güzel bir ortamımız var. Köpekler de bu işin bahanesi oluyor. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, daha güzel videolarla devam edeceğiz. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.